Merhabalar, merhabalar. Bugün benim son vizem var. Saat bir ve benim en acil evden çıkmam lazım. Yani sınavım dörtte ama evden birde çıkıyorum. Neden? Çünkü otobüsler Çanakkale'de çok sıkıntı olduğu için bazen ben durakta bekliyorum. Beni otobüs bomboş, otobüs beni almadan gidiyor. Kendi keyfi ve kahyasına göre. O yüzden e, otobüse denk gelmeyin yani. Otobüsün peşinden koşmak için ben dört saat önce evden çıkıyorum. Okula taşındı zaten. Benim normalde okulum yirmi dakikalık bir mesafedeydi. Son sene delirdiler, okulu taşıdılar ve benim bir saatlik yolum oldu. Ben okula gitmek için bir saat harcıyorum. O da böyle bir şey yani. Macera kanka. Son sene macerası. Bugün çok güzel hissediyorum kendimi. Pembe sivitim ve pembe atkımla. Bu atkımı da ben ördüm. Şöyle bir tam tam tüm üstüm her şeyim siyah bunun dışında. Kombinime renk katan atkım ve sivitim oldu. Bugün böyleyim. Evden çıktım. <laughs> Çok komik gözüküyorum şu anda ya. Aşırı komik gözüküyor <laughs> saçlarım. Şimdi okula geldim. Ben burada her video açtığımda şu el bir şaklatmam var benim.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ay millet sınav oluyor yan sınıfta ya. Rezil olduk. Şimdi biz e, okula geldik Meryem Hanım'la beraber. E, dün akşam çıkardım ve asla okumadım notlarımı. Şimdi okuyacağım ve birbirimize soru cevap yapıp sınava hazırlanacağız. Bizim planımız aslında erken gelip judo sınavı için salonda çalışmaktı ama salonu silmişler. Bu yüzden çalışamadık. İkinci bir sıkıntımız da ben dün akşam judo sınavına çalışırken yine bizim çalışmalar asla bitmiyor. Küpemi orada çıkartıp bırakmıştım. Ve sabah küpem orada yok. Orayı silen abiler ablalar kimseniz küpemi gördüyseniz küpemi lütfen geri verin.
Yanlışlıkla açtım.
Geri görmedi, geri görmediyseniz geri vermenize gerek yok. Turizm neden önemli?
Tamam, ülke ekonomisine katkı sağlar.
Evet.
Ee, sallıyorum, istihdam yaratır.
Aynen.
Hmm, beş tane say.
Turizm türleri mi?
Evet.
Dur. Bekle.
Geliyor. Bekliyorum.
Ee, eğitim amaçlı, dini amaçlı, sağlık amaçlı,
Vardır. Yes. Yes. Geliyor.
spor turizmi.
Yes. Bir tane.
Bu kadar.
Eğlence.
Aa, eğlence amaçlı. Ay saçım başım dağıldı, judo salonuna geldik.
Yeah.
Kızlarla judo sınavına çalıştırıyorum onları. Yani ben judocu olduğum için biliyorum zaten her şeyi de. Onları çalıştırıyorum.
Gel sen sen düştün.
Ee, şimdi siz de bizi izleyin.
Ay arkadaşım. Ya hemen düşmeye meyilli ama.
Hadi. Neden hangi tekniği yapacaksın? Arkamdan çık bakayım.
Uf, elim buz gibi ya kanka. Şey e, neydi?
Ben o yapay tutuyorum buradan tutuyorum.
Osoto. Osotogari.
Tamam yap.
Osotogari yapacak, tamam mı? Önüne geldim böyle yapacağım.
Bu ne?
Koşu durumu. Ya bir dakika yapmıyorum abi, yapmıyorum.
Ayşe.
Tamam, belden olan ya.
Bir dakika. Belden olan diyor.
Ya kafadan kafadan.
Az önce, az önce belden yaptın o koşuyu. <laughs> Şimdi koşu grubuna nasıl kapı belden diyorsun?
Kanka stres yüzlü.
Sınıfa geldik. Ne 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 judo. Meryem. Meryem.
Meryem hadi çalışak.
Şimdi sınavdan çıktık. Ya bence ben nasıl geçtiğini bilmiyorum bu arada sınavın. İyi miydi, kötü müydü? Ya birazcık beni hmm, şeyde bıraktı. Ya ben
Sana çok oynadı.
evet.
Bizim oynadı oynadı.
Bizim şeyimiz
İlk bizim olmamız bence.
Evet, en kötüsü ilk başta ben çıktığım için.
Kendi de dedi zaten ilk çıktığında.
Aynen. Şimdi biz okulun önünde durakta bekliyorduk. Ondan sonra e, ama etrafta hiç araba yoktu ve aşırı da soğuktu. E, ve bir tane hoca bizi gördü, okulun hocası. Dedi ki öğrenci misiniz dedi. Hoca da bizi tanımış. Biz de hocayı tanımıyorduk ama sağ olsun bizi buraya kadar getirdi. Yani merkez kısmına kadar getirdi. Şimdi buradan bir daha otobüse bineceğiz. Yani Çanakkale'deki otobüs sistemi buradan görebiliyoruz.
Bir de şu dondurmalar var ya, onlar.
Yemek yemeye gideceğiz A V M'ye.
Ben de Ben de
Ya A V M'ye gideceğiz, İskele'ye yemek yemeye.
kelebek alınıyor.
Ondan sonracığıma.
Ama diyorlar çok az geliyor. İşte iki tane geliyor.
Öyle yani şu an. İçe otobüs bekliyoruz. Oğlum ben çok aşağıda kaldım.
Ya. İçime içime çekildim yemin ederim.
Şey gördük ya o kına elbiselerini. Burnum çok korkunç. Orada aklımda ikinci şarkısı geldi.
Ya şimdi ne? Şimdi izleyeceğim.
Evet. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Ay peçete getirmedim kanka, çok üşendim.
Ya
Neyse alırsınız siz. Yabancı değil. Şimdi eve geldik.
Yazın.
Yemeğimizi söyledik. Yemeklerimizi yiyeceğiz. Tantunimizi söyledik. Ayranımız var. Abi bu bu kadar yağlı bir ürün müydü ya?
Evet.
Birazcık şey etti beni. Kalp damarlarımı tıkadı birazcık. Yani biz şimdi yemeklerimizi yiyeceğiz. Ondan sonra e, bir çay içtik mi yemekten sonra? Bir çayımızı da içeriz.
İçeriz bugün.
Aynen aynen.
<laughs> Çok korkunç.
Değil mi?
Ne var abi, ne var? O kaç yaşında?
Direkt bunu mu tek sordu?
Ne?
Kaç yaşında o?
Kanka bize demişti yok otuz dedi de.
otuz var mı
Oha!
Aynen otuz yaşındayım demişti.
lan o?
Doğru hatırladım.
Ses, ne sesi otuz duruyor ne görünüşü. Vay.
Merhabalar, merhabalar. Ben şu an böyle yatıyorum ve Big Five'ın yeni bölümünü izliyorum. Burada böyle yattım yani. Başka da hiçbir şey yapmayacağım. Bunu izleyip uyurum büyük ihtimal. Bugün çok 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 yoruldum. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bye. Bye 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 bye.